Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. İkizler Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım İkizler Burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek? Evet, Tılsım Kralı, Yıkılan Kule ve Kupa Onlusu. Şimdi öncesinde bir yıkım olmuş ve bu bir maddiyat olabilir ya da kalben bir yıkım olabilir, fakat sonrasında ailece toparlanıp bu durumu atlatacağınız gözüküyor. Önce bir yıkım, arkasından bir aydınlık oluşacak arkadaşlar. Tılsım Prensi, Kılıç Şövalyesi ve Kupa Kraliçesi. Şimdi burada öfkeli, kızgın biri var ama sadece bir kişi değil, bana göre iki kişi var arkadaşlar. Biri teklifte bulunuyor, hem de böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklif. Kime? Bir kupa kraliçesine. Fakat bir başkası da bağır çağır, hayır bu olmaz, kabul etmiyorum. Şimdi ya iki kişi arasında kalacaksınız ya da aileden bir kişinin kabul etmediği anlamına da gelir. Sizi gerçekten seven ve sizin de sevdiğiniz birinden size adım adım yaklaşan bir durumdan bahsediyoruz. Size bir teklif var ama arada da bir kişi var. Evet, kılıç dokuzlusu, kılıç altılısı ve tılsım sekizlisi. Tılsım sekizlisinde iş, kariyer, para var, çalışmak var, emek vermek var. İşten sebep uzaklara gitmek var, mecburi bir gidiştir bu. Denize kıyı bir yer ya da uzaklara gitmek arkadaşlar. Böyle bir yere gidip çalışacaksınız ve burada da bakın, burada da kılıç dokuzlusuyla çok büyük bir pişmanlık var. Gitmeden önce pişman olduğunuz bir durum olabilir ya da sizin oradan, iş yerinden ayrılmanıza sebep olan kişiler keşke burada kalsaydı, yapmasaydık, etmeseydik, bizden uzaklaşıp gitmeseydi diyen ve pişmanlık duyan biri varmış gibi geldi bana.
Evet, Kılıç Kralı Aziz kartı ve İmparator. Kılıç Kralı kılıçlarla yürür ve mantıkla hareket eder. Ben mantık adamıyım, böyle stratejik hamleler yaparım diyor. Ve Aziz kartında geleneksel yapılardan, geleneksel durumlardan bahseder arkadaşlar. Ve biz geleneklerimize göre yetiştik diyor ve üzerinde sözü geçen bir imparatordan bahsediyor. Diyor ki biz geleneksel yapıya uygun yetiştik. Öyle biri var ki diyor, onun sözünden çıkamayız. Ve eğer buradan çıkacaksam da çok akıllı hareket etmem lazım diyor. Evet. Dünya kartı, güneş kartı ve aşıklar kartı. Aşıklar kartında iki kişinin birbirine olan aşkından, sevgisinden bahsedilir. Ve güneş kartıyla birbirini çok seven, birbirini hisseden ve bu durumun olumluya gideceğini de anlatan bir durumdan, yani bir tamamlanmadan bahseder. Ve çok mutlu olacağınız bir beraberlik ya da bir evlilik yapacaksınız. Değnek yedilisi, tılsım şövalyesi ve tılsım ikilisi. Değnek yedilisinde çabalamak ve mücadele etmek vardır. Ve burada da bakın tılsım şövalyesi çok sabırlıdır. Ve bulunduğu alanda uzun bir süre çalışmış, çabalamış, çok mücadele etmiş. Bütün bunları da parasal anlamda dengem bozulmasın diye yapmış. Ve ben hep parayla ilgili konularda dengede kalmak için çok mücadele ettim. Hayatım hep bu şekilde geçti. Önce para demiş arkadaşlar. Artık kimse de o. Kader çarkı, tılsım kraliçesi ve kılıç onlusu. Kader çarkında kadersel durumlardan, değişimlerden, dönüşümlerden bahseder. Ve burada güvenilir olan bir kişiye karşı yapılan yanlıştan bahsedilir. Ve bu öyle bir yanlış ki kişi der ki ben sırtımdan vuruldum. Yani burada der ki ben çok ağır depresyon yaşıyorum, büyük yanlış gördüm, yanlış yaptım, yanlış insana yanlış yaptım.
Ben büyük hata yaptım der ve çok üzülür. Tılsım dokuzlusu, ölüm kartı ve kılıç beşlisi. Tılsım dokuzlusundaki kişi bekar, özgür, kendi ayakları üzerinde duran biridir. Kendi bolluğunda, kendi bereketinde ve çok fazla hayat tecrübesi olan biridir arkadaşlar. Ölüm kartında ve kılıç beşlisi de yan yana geldiği için söylüyorum. Geçmişten biri zamanında bu ilişkiyi bitirmiş, gidişinize sebep olmuş. Bitti gitti, ben bitirdim diyor. Ama şunu da söyleyeyim, burada dikkat etmenizi öneririm. Ben bitirdim ama istersen de başlatırım. Çok ukala bir insan. Buna dikkat edin arkadaşlar. Evet, ben bitirdim ama istediğim zaman da başlatırım diyor. Ve çok sevmediğim bir cümle. Ama mecburen söylüyoruz. Okuma nasıl akıyorsa o şekilde. Tılsım yedilisi, kupa beşlisi ve kılıç ikilisi. Kafam çok karışık, önümü göremiyorum. Burada zihin çalıştırması vardır ve bir konuda kişinin gerçekten kararsız kaldığını, çok fazla takılı kaldığını anlatır. Ve burada kupa beşlisi ve tılsım yedilisiyle ektiğini biçmiş kişi yanlış bir karar almış. Kafa karışıklığıyla yapmış bunu ve diyor ki büyük hata yaptım, çok pişmanım, büyük kayıplar vermiş. Bir anda yapmış arkadaşlar. Bir anda. Evet. Kupa şövalyesi, imparatoriçe ve değnek kraliçesi. Şimdi burada kupa şövalyesi atına binmiş, kupasını eline almış ve bir aşk teklifinde bulunmak istiyor ve hayran olduğu imparatoriçeye bunu yapmak istiyor. Yani bu teklifi ben sana yapacağım diyor. Çünkü ben sana çok hayranım, ben sana çok aşığım diyor. Fakat bu imparatoriçenin yanında ya da yakınında her kim varsa hayır olmaz, olmaz, olmaz diyor arkadaşlar. Ve burada da teklif var arkadaşlar. Artık burada karar sizin. Bu her kimse bir dişil bunun olmasını istemiyor. Olmaz diyor arkadaşlar. Onaylamıyor. Evet. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.